Öncelikle bindirmeden ikinci fotoyu seçin. Fotoların formatları aynı olursa daha iyi olur. Bindirmeden overlay'i seçiyoruz. Bu overlay'i sayfamda paylaşacağım. Anahtarına geliyoruz ve yoğunluğu yüz yapıp maviye tıklıyoruz. Ve bunun çıktısını alıyoruz. Tekrar projeye giriyoruz ve bindirmelerimizi siliyoruz. Bindirmeye basıyoruz ve çıkarttığımız videoyu seçiyoruz. Anahtarından yoğunluğu yüz yapıp yeşili seçiyoruz. Efektlerden eski ikiyi seçin.
Kalbim izin vermiyor.
İstediğiniz müziği koyabilirsiniz.
Ama yine bana gelse yine severim, bilirsin sen diye kalp atıyor. Bunu yapmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor. Ne kadar sevsem de kader bizi engelliyor. Hala kalp.